Evet arkadaşlar, şu anda Süleyman amcanın terasındayız. Ne yapacağız bugün?
Güvercin yakalayacağız.
Peki siz güvercinlerden korkuyor musunuz?
Hayır.
O zaman hadi yakalayalım.
Haydi yallah. Oğullarım. Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, şu anda çok heyecanlıyız değil mi? O zaman bence bir an önce girelim ama korkmak yok değil mi? Yani biraz da korkabilirsiniz. Hadi giriyoruz.
İşte öyle.
Evet.
Hadi gel. Cesaretiniz varsa.
Bakalım kim cesaretli?
Cesaretiniz varsa. Helal şeyler. Ben yakalamayacağım. Ben yakalamayacağım. İçeri girdim.
Gel gel gel, bak bak. Bak burada var. Hadi bir tane bir tane seç, yakalamaya çalış Sümeyye, hadi. Korkmak yok demiştik değil mi?
Aman gelin gelin. Gelin. Allah Allah.
3 cesur var burada değil mi?
Ama şu bir tanesi içeriye sıkışmış galiba.
Hadi.
Yok.
Tamam hadi tutmaya çalışın. Bakayım kim bir tane tutabilecek.
Sen gel buraya bola bola bir. Allah! Yusuf! Sen! Gelin buraya gelin.
Evet, Yusuf bir tane yakalayacak gibi.
Hadi Yusuf.
Yaparsın.
Hadi Yusuf.
Tuttun mu?
Baba. Hadi bir tane yakalayalım.
Hadi Yusuf'la Mücahit sanki çok cesur. Korkmak yok. Biraz yavaş yaklaşın bak, korkuyor onlar.
Çok cesurum.
Evet. Yusuf bir tane yakaladı. Yusuf'u alkışlıyoruz.
Çok cesurum.
Evet. Sevmek isteyenler sevebilir.
Ay. Ay.
Hadi sevin.
La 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 la.
Tamam. Şimdi at da havaya bir uçsun bakalım nasıl uçacak. Evet, şimdi sıra Mücahit'te. Bir tane Mücahit bize yakalasın değil mi Mücahit?
Evet.
Evet, hem de beyazı yakaladı Mücahit. Hadi bunu sevmek isteyenler de gelsin.
Ben.
Bir kere de Sümeyye'ye verelim.
Ay gülüyor bu.
Sümeyye tutmak ister misin?
Bak şuraya bak. Bak şimdi. Ay. Mücahit bir daha tutsana onu. Tamam.
Hadi Muhammed Zahit bir tane sen tut. Mücahit alabilirsin oradan.
Ahmet bak.
Hadi.
Burada da 3 tane var. Ay bir tanesi dışarı çıktı. Ay. Dışarı çıktı. Gel.
Yavaş, incitmeden, acıtmadan al, tamam mı? Evet. Muhammed Zahit de bir tane yakaladı. Onu da alkışlıyoruz. Bunu da sevmek isteyen var mı? Hadi gelin sevin.
Ay. Gel Gel tamam güvercin.
Korkmak yok, korkmak yok. Sümeyye gel sen de bir elini al. Büşra sen de al bir. Hadi.
Hayır ben elimi almayacağım.
Bir şey yapmıyor ki ama bu size.
Ben sadece seveceğim. Ben şimdi bırakabilirsin.
At havaya uçsun.
Hadi. Tamam yeter. Hadi benim oğluşum. Şimdi ben. Hadi Yusuf gel şunu yakala.
Bak o çok yaramaz. Kaçıyor sizden değil mi?
Hadi. Hadi cesaretin varsa kalkın var mı? Yusuf gel bak. Sen yakala. Gel bir kere var. Bu en güçlüsü baba yiğit. Bir kere var. Şurada da var. Sıkı tut. Oraya
Ama kızlar korkuyor değil mi? Bence onları da verin, onlar da tutsunlar.
Hayır. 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 Ben. Gıda. Ya.
Evet, Yusuf'un güvercini oradan oraya kaçıyor ama Yusuf bir türlü yakalayamıyor.
Ya kalkın artık. Benim minnoşum. Bu bir şey yapmaz bu Yusuf.
Evet.
Vay.
Ay, ben de benim
Vay benim kardeşim karnım. Vay bak sen şuna. Vay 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 vay.
Güzel tutsana. Güzel.
Mücahit içeride iki tane küçük gördüm.
Sen de birlikte tutacağız, tamam mı?
Hani? Hadi nerede?
Sen de birlikte tutacağız.
Vallahi bak. Mücahit bak.
Allah.
Ay.
Tamam.
Allah.
Sümeyye sen de bir tut. Bak Mücahit'in elindeyken sen de bir tut.
Allah.
Ya bu hiç doğmamıştı ki.
Hadi tut Sümeyye. Heh, Sümeyye de bir tutsun.
Bak.
Sümeyye bunun adı ne olsun?
Ben boncuk.
Tamam, bunun adı Boncuk oldu, tamam mı?
Yok boncuk değil de.
İnce olsun bence.
Yok inci değil. Benim bir tane ismini düşünüyorum. Mücahit. Mücahit değil mi?
Hadi Yusuf, hadi yaparsın sen.
Hayır, hayır, bize değil. Sen ha? Uçak uçuyor. Yusuf haydi sıkıştır.
Hadi Yusuf, hadi.
Yusuf hadi. Hadi Yusuf. Hadi. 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 Hadi.
Bak onu oradan alabilirsin.
Hadi. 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 Hadi Yusuf. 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 Güvercinler kavga ediyor. Bakın.
Hadi Yusuf, al bir tane. Yaparsın Yusuf sen.
Güvercinler kavga ediyor.
Evet, yavru tuttu Yusuf.
Mücahit. Mücahit yavru tuttu.
Hadi yavru.
Mücahit yavru. Mücahit yavru. Bunda da minik olsun bence.
Tamam. Çünkü çok küçük değil mi?
Olsun bence.
Bence sen onu tekrar yerine koy, tamam mı?
Annesi dışarıda uçuralım mı şunu?
Evet arkadaşlar, eğlendik mi burada?
Evet.
O zaman dışarıda uçuralım mı?
Evet.
Hadi dışarı çıkıyoruz.
Ay ay.